Arkadaşlar merhaba. Bugün bebek evi yapacağız. Kızımızı önceden hazırladım. Hazırlıkları da yaptım. Bakın şu isim stickerlarını da yaptırtacağım. Bakın koyacağım. Bak her yere bir tane isim de yazıyorum. Bir ayağıyla ve ben. Onun üçümüz çok iyi arkadaşlarız. Bir de yatak odasını yaptım. Sonradan aklıma geldi çekmek, özür dilerim. Yarısını demeyeceksiniz. Ama ikincisi tamamen dolu. Şuradakileri yapmıyoruz. Ortasını her zaman dans yapacağız. Birincisi dun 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 oldu. İkincisini de yapacağız. Hadi ben yapıp geliyorum. Bak size, ben size, bak size, ben size. Arkadaşlar sonunda yaptı. Yakınlaştırma şeyi kapalıymış. O yüzden burada böyle. Bak bir tane disco da birazcık kötü oldu ama. Burada şurada iki tane kalp balon. Bu da yıldızlı kalp şurada. Kızımız da burada. Nasıl yapıldığını söyleyeyim. Böyle kitap böyle tutacaksın. Arkada ışık var, özür dilerim, elimle kapatayım. Disco disco, disco disco, disco disco. Hatırladıysanız bu kime benziyor? Koyu tonlu bir tane saçı var. İki at kuyruğu da vardı. Açık yaptım, mavi gözlü bir kahraman. Paris'te yaşıyor. İşte benekli kıyafeti var. Kırmızı. Kim acaba? Murunet The Pençe Uğur Böceği. Göbek adı Uğur Böceği'ymiş. Bakın disco disco yapmaya başlamış bile kızımız. Hadi uzatmadan devam edelim. 53-54 oldu saniyeler. Ne yapalım? Mutfak mutfaksız mı olur? Hemen şurada. Dur.
Her zaman oluyor. Spiderman, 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 Spiderman. Da-di-da-dum, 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 da-di-da-dum. Spiderman, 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 Spiderman. Ya duraklatayım birazcık. Hikayenin sonu devam edecek. O kadar şey çektim. Duraklatmaya gelmiş. Artık şu ne? Arkası tane. Sonraki yer. Oturma odası nasıl da bir... Aa. Tuvalete geliyor tuvalet. Tuvalete gitmem lazım. Galiba tuvalete geliyor. Hemen tuvalet yapmam lazım. Spiderman, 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 Spiderman. Spiderman, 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 Spiderman. Du-du-du-dun, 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 du-du-dun. Spiderman, Spiderman, Spiderman. Galiba ısınmayacak bu sayfamıza, altlara falan yapıştırırız. Önce boyu ölçmem lazım.
Oho! Duraklatmayı unutmuşum. İşte ta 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 tam banyomuz. Bir de eşyaları. Çocuklar, efekt yapmıyorum. Neden mi? Beğenmemeniz şart. Sakın beğenmeyin ha. Beğenin diye demiyorum. Annemin telefonu beni öldürürse sana gelir ha. Zaten kalp atmayacağım size. Bak. Burası duşakabin, dolap, şey, lavabo. İçinde de küçücük bir kaka. Şu da masa. Ya bakar mısınız? İğrenç oldu. Tarak iğrenç. Fön makinesi iğrenç. Ama olsun, ben hiç çocuğum. Hiç yapmıyorum kardeşim. Bugün yapıyorum. Şunları şurup kabının önüne koyayım ki düşmesin. Dur ilk önce kapıyı yapsın. Aa, hiç kimse bakmasın. Oo. Hadi bakalım ne yapalım?